Seninle yaşıyorum geçip giden günleri. Seninle tanıştığım o güzel günden beri. Koydum köşeye yine sensiz geçen anıları. Hep geride bıraktım sensiz bu geceleri.
Sanki güneşi gördüm o güzel gözlerinde. Buldum işte huzuru senin hoş sözlerinde. Ateş oldum da yandım bu aşkın közlerinde. Hep geride bıraktım cansız bu geceleri.
Şu soğuk gecelerde çay gibi oluyorsun. Gönlüme huzur verip beni ısıtıyorsun. Gözlerine bakınca çok iyi geliyorsun. Hep geride bıraktım heyecansız geceleri.
Yağmurlarda ıslanmış güller gibi bakıyor. Dalından şebnem şebnem damlacıklar akıyor. Bak gönlüm bülbül olmuş aşkla sana şakıyor. Hep geride bıraktım zamansız geceleri.
Şimdi ben de kalbimde daim sen varsın dediğim, bu aşkın uğrunda her şeyi verdiğim, günden güne bıkmadan daha da çok sevdiğim, yâre bıraktım artık mekansız geceleri.
Şimdi benim kalbimde daim sen varsın dediğim, bu aşkın uğrunda her şeyini verdiğim, günden güne bıkmadan daha da çok sevdiğim, yâre bıraktım artık mekansız geceleri. Yâre bıraktım artık mekansız geceleri, sana bıraktım artık bütün geceleri.